Hiçbirimizin tasvip etmediği, hiçbirimizin bu konuda hiç şüphe yok ki üzülmediği bir durum değil bu. Bu tamamen yüreğimizi parçaladı. Akşam saatlerinde benim haberdar olduğum ve görüntülerini izlediğimde tüylerim diken diken olduğu bir olayla karşılaştık. Hemen an itibariyle buraya gelmeden önce yolda savcılıkla ilgili bütün girişimlerin yapıldığını ve suç duyurusunda bulunduk. İdari soruşturmamızı başlattık. Burada yetkili arkadaşımız var ve şu anda burayla ilgili bütün sorumlu arkadaşlara görevden el çektirdik. Bunu da söyleyebilirim. Birilerinin tabii ki görevden el çektirilmesi değil, bundan sonra ne yapacağımız çok daha önemli arkadaşlar. Yani gerçekçi olmak adına söylüyorum bunu. Bir daha böyle bir şeyin yaşanmaması, Gemlik'e yakışmadığını, bizlere yakışmadığını, insan olarak yüreğimizi burktuğunu söylemeliyiz. İşin kolay tarafıdır belki görevden çektirmek. Ama işini yapmayanın gerçekten görevden el çektirilmesi de kaçınılmaz. Biz bunu yapmak zorundayız. Biz bunu yapacağız. Bunun sorumluluğunu şu anda içeride olay araştırma görevlileri var. Şu anda emniyetimiz olay yeri araştırmayla, olay yeri incelemeyle buradaki bütün delilleri, bütün kanıtları alacak ve yarın bu konunun detaylarıyla hepimiz öğreneceğiz. Kamuoyunu da burada bilgilendirmek istiyoruz. Lütfen şimdi sakin bir şekilde dağılalım. Emniyet güçlerimiz görevlerini yapsınlar. Burada hasta olan sokak hayvanlarımızla ilgili derneklerimiz Bursa'dan geldiler. Emre Beyler geldiler. Melih Bey geldi. Çok teşekkür ediyorum. Burada Nuray Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Burada sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Hepinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Hayvanlara gösterdiğiniz hassasiyetten dolayı. Ben Gemlik bu anlamda evet şanslı diyorum. Şu anda yaşadığımız bu şanssız olay bizi asla ve asla motivasyonumuzu düşürmemeli. Biz şu anda hava soğuk buz gibi değil mi? Gördüğünüz gibi sokak hayvanları, birçok sokak hayvanı şu anda dışarıda. Biz bunların toplanması, kısırlaştırılması ve sağlıklı yaşam alanlarının oluşturulması için güç birliğinde bulunmamız lazım. Bu yüzden de şunu söylüyorum. Bütün hayvanseverlere, bütün aslında hayatı seven herkese söylüyorum. Sadece hayvansever anlamında söylemiyorum. Hayatın kutsallığına inanan herkes için söylüyorum. Lütfen bu konuda herkes birbirine destek versin, el atsın. Bir şekilde en modern sokak hayvanları için barınaklar ve yaşam alanları oluşturalım.
Bizler de üzerimize düşen STK'lar, gönüllüler tabii ki sorunun bir parçası değil, çözüm odaklı olacağız. Bizler de tüm samimiyetimizle, tüm kalbimizle destek vermeye devam edeceğiz. Gösterdiğiniz hassasiyet için teşekkür ederiz. En azından buraya geldiniz ve burayı anladınız. Maalesef bu olaylardan dolayı birçok belediye başkanlarının bu noktaya gelmediğini de görüyoruz. Çok teşekkür ederiz tekrar bu kadar hayvanseveri ve öncelikle kendiniz de hayvansever olduğunuz için.
Ben de STK'lar, tabii ben STK'lar içinden gelen biriyim.
Evet. Yani keşke bu olay olmasa.
Yanlış anlamayın. Evet ben evet keşke.
Keşke.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz başkanım. Bundan sonrası için bizler de daha çok çalışacağız.
Melih, çok teşekkür ediyoruz. Bursa'dan kalkıp geldiniz. Nuray Hanım, size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Ekibinize çok teşekkür ediyorum. Burada Hamiyet Hanımlar var, diğer arkadaşlarım Yeliz Hanımlar var.
Tüm hayvanseverler.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün hayvanseverlere, basın ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuya hassasiyet göstermek lazım. Biz asla hiçbir şeyi örtbas etmek niyetinde değiliz. O yüzden arkadaşlara diyoruz ki kapıları açın. Nuray Hanım söyleyebilir burada. Arkadaşlarımız her zaman kapıyı...
Evet, ne zaman gelsek bu kapı bize açıldı, açılmadı değil.
Evet, bu talihsiz bir olaydı. Bu talihsiz olayı birlikte atlatacağız.
Ama maalesef böyle şeyleri her yerde görebiliyoruz zaten bu dönemlerde. Ama başkanımız sağ olsun biraz daha hızlandırıp iyileştirmek için bize hep destek olmaya çalıştı. Biz teşekkür ederiz duyarlılığınız için. Tüm patili dostlarım adına da biraz evvel aldığınız karar için de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İnşallah gönüllü dostlarımla birlikte çok daha güzel bir yer yapıp tüm patili dostlarımıza daha güzel bir yaşam alanı yapacağız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.